Fantezini anlat bebiş. Cinsel olması şart değil.
Fantezim yok.
Nasıl fantezin yok?
Önüme ne geliyorsa yaşıyorum yani.
Bak bu daha büyük bir fantazi gibi görünüyor.
İremleri sevmiyorum. Böyle hiç İremlerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim.
İsim ırkçısı ilk defa görüyorum.
6 aylık ilişkimin sonunda kız arkadaşımın transseksüel olduğunu öğrendim.
Dershanede bir tane arkadaşım var, sevgili yaptı. Bir gün sınıfa girdi böyle çok üzgün. Bir tane favori çiçekçim vardı. Oradan bana kocaman bir çiçek buketi yaptırmış. Tahmin edin kaç para? 7500 lira çiçeği.
Abi anlamadım, kız nasıl biliyor fiyatını, hediye gelmemiş.
Hemen yakaladın oradan. Adem'i kimse kandıramaz. Hemen buraya yeni bir dövme yaptırıyorsun. Enayinin altına değilim yazıyorsun hemen.
Kandırıyorlar beni.
Ne yapıyorlar mesela?
Birini beğeniyorum. Bu kişi erkek oluyor.
Aa. Ya da 6 ay sonra erkek olmadığını anlıyorsun.